Falan da o yüzden dedim.
Ya işte ben şimdi yayına yok daha şimdi yeni çekeceğim yayını. İstersen 2 dakika dur, beraber girelim.
Sıkıntı yok abi, konuşalım, ben Almanya'da yaşıyorum.
Tamam. Şimdi 3D tanımadan geçmen lazım ama.
Ne yapmam lazım?
İsim, isim ne?
İsim Enes abi.
Enes. Yaş kaç?
22.
22. Nerelisin?
Erzurum.
Erzurum. Hobilerin ne?
Abi hobilerim <laughs>
Bir dakika. Şimdi Enes, yüzün yüzün dik dursun.
Evet abi.
Sağ, ben sağ deyince sağ, sola deyince sola döneceğim, tamam mı?
Ne yapıyorsun abi? Ne alaka? Ne yapıyorsun?
İşte yayın alacağım. Ben şey resmi yayın yapıyorum. Böyle hello jello yayın yapmıyorum. Öyle herkes gibi değil.
<laughs> Tamam abi.
Sağa dön. Sağa dön. Sola dön. Tamam. Düz gel. Kafanı şöyle aynı bu şekilde bak oynattığın gibi oynat benim kafamı. Şöyle şu şekilde oynat.